Herkese merhaba. Bugün hem pratik hem lezzetli fırında tavuk yaptım ama çekmeyi unutmuşum. O yüzden bu şekilde anlatmak istedim. Ben pirzola kullandım. Pirzolanın derilerini aldım çok yağlı olmaması için ve biraz haşladım. İçlerinin de daha iyi pişmesi için. Haşladıktan sonra, onlar haşlanırken daha doğrusu bir kenarda soğan, sarımsak rendeledim. İçerisine iki kaşık kadar yoğurt, bir yemek kaşığın dolusu değil, silme gibi düşünelim. Salça, tuz, karabiber, pul biber, toz biber, toz kırmızı biber, kekik ekledim. Bunları marine şeklinde olması lazım. Daha lezzetli olması için haşladığım tavukları çok haşlamadım. Yani şöyle bir rengi döndü. Onları tekrardan marine olmaları için bu sosun içerisine yatırdım. Biraz bekledim. Yarım saat kadar. Daha sonra tepsiye dizdim. Patatesleri de bu şekilde doğradım. Ee, sosun kalan kısmına patatesleri karıştırdım. Onları da tekrardan tepsiye aktardım. Ve güzelce nar gibi pişirene, pişene kadar fırında beklettim. Ve bu şekilde oldu. Hem pratik hem lezzetli. Bir misafir geldiğinde de isteyen tabi haşlamadan direkt de bu şekilde sosa yatırıp yapabilir. Ya da misafiriniz gelecekse akşamdan bu sosu yatırıp dolapta bekletip tepsiye alıp misafir gelmeden önce tepsiye koyup direkt fırında pişirebilirsiniz. Yiyen herkese afiyet olsun. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için.